Mechanical kısmına bakacak olursak arkadaşlar, aslında burada da model kısmımız, materyal kısmı, geometri kısmımız, materyal kısmımız, koordinat sistemimiz, ee, mesh dediğimiz hani ağ örgüsünü oluşturduğumuz kısım, static structure dediğimiz kısımsa arkadaşlar bizim hani boundary condition'larımız, yani sınır şartlarımızı oluşturduğumuz kısım. Solution kısmındaysa arkadaşlar e, analizler sonucunda neyi görmek istiyorsak onların e, ayarlandığı ve onların gö- e, görüldüğü kısım olarak tanımlayabiliriz. Peki geometri kısmında ne yapacağız arkadaşlar? Geometri kısmında en önemli özelliklerden bir tanesi, buradan modelimizin üstüne gelip neyi seçeceğiz arkadaşlar? Malzeme özelliğimizi seçeceğim. Geleceğim malzemelerden hangi malzemeyi seçmek istiyorsam orada malzemeyi aktif hale getireceğim. Titanyum, işte biz az önce e, hatırlarsanız bunları ne yapmıştık? Şu anda aktif olan aktif olan e, projemize bunları dahil etmiştik. Hangi malzemeyi kullanacaksam mesela yapı çeliğini seçtim. O malzemenin özelliklerini atıyor arkadaşlar. Malzemenin özelliğini atıldığı için mesela bakın burada hacmi ve ağırlığını görüyorsunuz. Şimdi e, ağırlığına bakarsanız sıfır nokta on dört yüz kırk iki kilogrammış. Hemen geliyorum. Bakın çelik değil de titanyum yapıyorum. Bakın malzemenin otomatikmen yoğunluğu değiştiği için ağırlığında değiştiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne yapabiliyorum? İşte atıyorum ee, alüminyum seçtim. Bakın yine alüminyumdaki malzemedeki meydana gelen işte ağırlığı, e, hacmi değişmeyeceği için bir şey olmayacaktır ama diğerleri ne var arkadaşlar? Değiştiğini görebiliyorum. Yine metal kısmında şu anda aktif olan malzemeleri görebiliyorum. Burada malzemelerin özelliklerini ne yapabiliyorum? Ee, daha önceden çıkmamız gerekiyordu. Çıkmadan yapabiliyoruz. İsterseniz işte edit deyip diğer tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Burada malzeme ile ilgili özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Bakın dikkat edin, burada setup kısmında girilmemiş bir şeyler olduğunu e, gösteriyor fark ettiyseniz. Hemen tekrardan ne yapıyorum arkadaşlar? Mechanical kısmına geri geldim. Sonra koordinat sistemi, daha sonra koordinat sistemi yaratacağız arkadaşlar. Niye? Bazen işte kuvvetleri koordinat sistem yarattığımız o koordinat sistemlerine göre e, atamasını yapacağız. Mesh dediğimiz kısım ağ örgüsünün oluşturduğu kısım. Dediğim gibi yapı, e, static structure kısmındaysa bu kısımdaysa arkadaşlar boundary condition'ları tanımlandığı kısımda. Bir de burada şundan bahsetmek istiyorum. Şurada seçme select modlarımız var arkadaşlar. Select modlarında eğer ki body derseniz C T R L B de seçebilirsiniz. Body aktif hal olursa e, body'nin tamamını, yani parçanın tamamını seçersiniz. Eğer yüzey olursa ne olur arkadaşlar? Sadece yüzeyi seçmiş olursunuz. Eğer line derseniz bakın arkadaşlar sadece ne olur arkadaşlar? Çizgileri seçersiniz. Nokta derseniz burada noktaları seçmiş olursunuz arkadaşlar.
Ee, burada yine işte nelerimiz var? Pan, e, zoom in, zoom out. Yine mouse'la da gidip yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ya da ne yapabiliyorsunuz? İşte e, rotate döndürme kısmını yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar yine buradan ne yapabiliyorsunuz? Eğer işte çizgilerinizi gösterebilirsiniz ya da göstermeyebilirsiniz. Burada hemen ben kısaca kısaca bir e, mesh atmak istiyorum. Yani ağ örgüsü oluşturmak istiyorum. Sağ tıklayıp Generate Mesh dediğiniz zaman arkadaşlar bakın şu anda bir ağ örgüsü oluşturacak. Dikkat ettiyseniz ağ örgüsü biraz kaba oldu ve e, ne yaptı arkadaşlar? Bir e, mesh oluşturdu. Biz ne yapabiliriz? İstersek bu mesh üzerinde daha sonra detayları tek tek göreceğiz arkadaşlar ama ne yapabiliriz? İstersek e, ağ örgüsünü değiştirebiliriz. Nasıl? Ağ örgüsünün üstüne sağ, mesh'in üstüne sağ tıklayıp insert deyip mesela en basit örnek sizing deyip arkadaşlar. Bakın yine sarı ikonlar var. Sarı kutucuklar var. Sarı kutucuklar neydi? Bizim bir şeyler istiyordu bizden. Bakın geometri kısmına gelip body'yi seçtim. Bütün body'yi seçiyorum. Bunun yaklaşık element e, elementler dört nokta kırk dokuz yirmi dokuzmuş. Ben bunu bir milimetre yapayım. Sağ tıkladım. Tekrardan Generate Mesh diyorum arkadaşlar. Generate Mesh dedikten sonra bakın ağ örgüsünü ne yaptı arkadaşlar? Üçgen e, bir ağ örgüsü oluşturdu. Daha sonra bunların ağ örgülerinin farklılıklarını göreceğiz. Şimdi dikkat edin artık ne var? Hemen bakın proje sayfama bakıyorum. Artık model kısmım da yeşille döndü. Gördünüz mü? Şimdi neye geleceğim? Setup kısmına geleceğim. Yani setup'tan kastım ne? Setup'tan kastım bunun sınır şartlarını belirleyeceğim. Eğer ağ örgüsünü görmek istemiyorsanız bakın şurada Show Mesh kısmını kapatırsanız Show Mesh kısmını kapatırsanız mesh'li, mesh'siz halini görürsünüz. E, kenar çizgilerini görmek isterseniz e, bunu seçebilirsiniz. Kenar çizgilerini görmek istemezseniz bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldim. E, Static Structure'da sağ tıkladım arkadaşlar. Bakın üst tarafta bizim işte e, nelerimiz var? İvmelerimiz, yer çekimi ivmesi gibi kısımların olduğu e, özelliklerin girildiği kısım diye söyleyebiliriz. Hemen altında arkadaşlar kuvvet, basınç, e, işte bolt pretension yani e, vidanın e, sıkmasıyla alakalı ayarlar, işte momentler e, girildiği kısım ya da işte termal conductivity ile ilgili e, bilgilerin girildiği kısım. Hemen altında arkadaşlar bizim sabitlediğimiz yani hani kayar mesnetlerimizde de işte displacement'larımız vardı ya, onların girildiği kısım. Yine burada alt tarafta nodal force'larımız gibi ne var istediğimiz komutları kullanabiliyoruz. Ben ilk önce insert dedim, fix support deyip arkadaşlar bana diyor ki Fix support dedikten sonra bakın şurada da söylüyor aslında no selection diyor. Ben hemen geliyorum, bir yüzey seçip uygula diyorum. Bakın ne yaptı arkadaşlar? O yüzeyi seçmiş oldum. Şimdi biz yüzeyi seçtik bakın ama hala bir soru işareti var. Neden? Biz sen bunu ne yaptın? Uzayda bir serbestliğini belirledin ama başka ne var diyor burada. Hemen ben de diyorum ki sağ tıkladım, insert dedim, bir force uygulayacağım diyorum. Nereye? Bu yüzeye bir force uygulamak istiyorum diyorum. Okey dedim. Bakın hala şeyler e, bazı bilgiler eksikti. Geldim. Buna bin Newton uygula dedim. E, on bin Newton uygula dedim. Yönü doğru mu? Yönü yanlış. Ne yapıyorum? Direction kısmına gelip yönünü değiştirip uygula diyorum. Bakın yönünü değiştirdi. Bakın artık dikkat ederseniz artık static structure'ın yanında da artık şimşek işareti var. Bakın burada da artık bir ne var? Update Project e, ikonumuz meydana geldi. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. Ben hani böyle yapıyorum. İsteyen sonra da yapabilir. Çok önemli değil ama ben baştan yapıyorum. Solution kısmına sağ tıklayıp insert deyip neyi görmek istiyorum? Bu malzemedeki von Mises gerilmelerinin tamamını görmek istiyorum. Sonra bu malzemedeki deformasyonlarımı tümünü görmek istiyorum diyorum. Sonra diyorum ki yine deformasyon göreceğim ama şu, bu sefer bakın nokta diyeceğim. Şu noktadaki deformasyonu görmek istiyorum diyeceğim. E, sonra sağ tıkladım sol e, işte malzemedeki strain enerjisini işte gibi gibi birçok özellikleri göreceğiz. Ne yapıyorum? Sağ tıkladım. Solve dedim arkadaşlar ve çözüme bıraktım malzememi. Bakın analiz sonucunda neyi verdi bize? Malzemedeki renk scale ile arkadaşlar malzemedeki maksimum gerilmemizi verdi. Eğer yine e, şeyi görmek istemiyorsunuz arkadaşlar, A örgüsünü görmek istemiyorsunuz. Buradan e, display kısmından no frame, e, wireframe seçip arkadaşlar görebilirsiniz. Ya da işte tekrardan bunu seçip e, A örgüsünü ya da show mesh'i deyip arkadaşlar seçebilirsiniz. Mesela yine buradan yine görüntülemeyle baktığımız zaman e, hem show e, deforme olmamış modeli hem de e, ikisini birden gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hiçbirini göstermeyip ne yapabilirsiniz? E, no frame, wireframe frame seçip arkadaşlar burada e, malzeme deformasyonunu görebiliriz. Burada malzemede meydana gelen e, gerilmeyi görebiliriz. Burada bileşke gerilmenin işte bin dört yüz doksan yedi nokta dört megapascal olduğunu. Şurada e, fark ettiyseniz neyi var? Autoscale'den true derseniz arkadaşlar gerçek birebir ne kadar deformasyon olduğunu görebilirsiniz. Bazen çok ufak deformasyonlar oluyor ya da çok büyük deformasyonlar oluyor. Onları daha gerçekçi görmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan e, buradan scale'ini Ayarlayabiliyoruz. Yine bakın total deformasyona bakıp bu malzemede bu kuvvet sonucunda ne oluşuyormuş? dört nokta dokuz milimetrelik bir deformasyon oluşuyormuş. Bu deformasyon da e, uç taraflarda meydana geldiğini görebiliyorum. Yine burada arkadaşlar ne kadarlık bir e, deformasyon olduğunu, hangi yönde, x ekseni yönünde, e, x ekseni yönünde deformasyonu görebiliyorum. İstersem ne yapabilirdim ben bunu? Y yönünde seçip arkadaşlar, bakın Y yönünde seçip tekrardan Evaluate All Result, e, Result deyip arkadaşlar bakın dört nokta doksan yedi milimetrelik bir deformasyon olduğunu Y ekseninde görebiliyorum. İstersen bakın ne yapabilirim? Z ekseni deyip tekrardan hesapla deyip arkadaşlar hesapladığımda eksi sıfır nokta, çünkü neden bu şekilde geliyor ya arkadaşlar. Nokta bu şekilde aşağı doğru geldiği için eksi sıfır nokta dört milimetrelik bir Z yönünde deformasyon olduğunu ne yapabiliyorum arkadaşlar? Görebiliyorum. Basitçe bir analizin nasıl yapıldığını, neler görebildiğimizi ne yaptık arkadaşlar? Gördük. Daha sonra bunların daha detaylarını görmeye başlayacağız.